Sıcakların artması, klimaların yetersiz gelmesiyle aynı zamanda binaların güvensiz olmasıyla birlikte Gaziantep'in İslahiye ilçesinde bazı berberler açık ve gölge alanlarda tıraş ediyor. Eyyamı bahur sıcaklarının sonuna geldiğimiz şu günlerde bazı berberler bunaltıcı sıcaklardan kurtulmak için çözümü müşterilerini kapı önlerinde tıraş etmekte buluyor. Yaşanan 6 Şubat depreminde evini ve aracını kaybeden berber Abdullah Kahramanlı, kapalı alan fobisi ve sıcakların 40 dereceleri bulduğu bu günlerde iş yerinin önüne düşen gölgede tıraş yaparak müşterilerini rahatlatmaya çalıştığını söyleyerek konuşmasına şu şekilde devam etti.
İçeride klima yetersiz geldiği için müşterimizin daha rahat ve daha serin tıraş olması için açık alana çıktık. Rüzgarın etkisiyle daha serin bir hava oluşuyor. Bu vesileyle müşteri de rahat ediyor, biz de rahatlıyoruz.